Herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte günlük hayatında mobilitenin çok fazla hakim olduğu insanların işini kolaylaştıracak bir ürünün detaylarına bakacağız. Ürünümüz Inca markasının I B K beş yüz altmış dokuz B T akıllı klavye modelidir. Genellikle işlerini sahada yöneten insanların olmazsa olmazı akıllı tabletler, bilgisayarlar, cep telefonları üzerinden doküman oluşturmak ve maillerini kontrol etmektir. Örnek verecek olursak seyahat halindeyken atıyorum bir mail yazmak zorunda kaldınız. Hemen tabletinizle ya da akıllı cihazınızla eşleştirerek kolaylıkla işinizi görebilirsiniz. Tasarım tarafına bakacak olursak taşımak için oldukça kolaylık sağlayan ultra slim bir yapıya sahiptir. Aynı zamanda düşük tuş profiline sahip olması da daha zarif bir görüntü elde etmesini sağlıyor. Tuşlarımız oldukça sessiz bir yapıya sahiptir. Teknik özelliklerine değinecek olursak Bluetooth üç nokta sıfır ile eşleşebilen klavyemiz üç ana işletim sistemiyle de çalışabilir. Yani Q, W ve E tuşları üzerinde yer alan iOS, Android ve Windows kısa yolları sayesinde işletim sistemleri arasında kolaylıkla geçiş yapabiliyoruz. Sağ üst köşede yer alan pil durum göstergesi sayesinde kullanım kapasitemizi kolaylıkla kontrol edebiliyoruz. F N tuşuna bağlı olan on üç adet multimedya tuşumuz sayesinde cihazımız üzerindeki hakimiyetimiz daha da artıyor. Videomuzun sonuna gelmeden önce akıllı klavyemiz Android işletim sistemli televizyonlarda da rahatlıkla kullanım sağlıyor. Daha detaylı bilgi ve satın alma bağlantısı için aşağıdaki açıklamalar kısmından linke ulaşabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.